Şimdi B, P ve D harflerinin hecelerini çalışıyoruz. Başlayalım mı? Bu nasıl okunurmuş örnekte?
Up.
Up, sonra tersi.
Ba.
Evet. Sonra sıradaki ne canım?
Up.
Evet. Sonra hmm, pa.
Ba. Ama pa.
Evet. Bu büyük pa oldu yalnız, aşağı inmesi lazım.
Evet.
Düzeltelim. Kuyruğunun aşağı inmesi gerekiyor, değil mi?
Saniye.
Evet. Güzel. Sonra
At.
at.
Yüksekte oldu bu sefer de.
<laughs> Tamam. Uçuşa geçtiler. Hadi bakalım.
Evet.
Bu arada yazımızı daha güzel yapabiliriz. Devamında tersi neydi?
Evet. Da.
Da. Güzel. Buraya geçelim.
E.
Eb.
B.
B. Bu çalışmayla kelimelerin içerisinde bu heceleri gördüklerinde daha iyi okuyorlar.
E.
Eb.
P.
P'ler hep yukarıda, farkında mısın? Onların çizgiden aşağı in.
Doğru.
Evet. Sen büyük P'ler yapıyorsun.
Yo, genelde hep küçük P'ler yapıyorum. Buraya bakın.
Evet ama aşağı inmesi gerekiyor. Bunu da düzeltelim canım. Evet bak bu şahane oldu. İşte bu kadar basit değil mi?
Evet.
Devam edelim. Hı hı. Yönlerine dikkat edelim.
Hı hı.
Bu oldu mu sence?
Ay.
<laughs> İşte dikkat böyle bir şeydir. Tamam. Hadi bakalım.
Ay.
<laughs> Temizleyelim.
N.
Evet. Tersi D.
D.
Bravo. Bizi izleyenler bu çalışmaları yaparak bu harfleri daha iyi ne yaparlar? Okurlar ve yazarlar.
I.
I,
B.
B. Devam. P'ye dikkat.
I. I.
Evet, bravo.
P.
Evet.
N. D.
Bu I ile B ve D'nin boyları aynı, fark ettin mi? Bak burada ne kadar güzel.
Evet.
I kısa bir bekle. D'lerin ve B'lerin ne yapman lazım?
Uzun.
Evet, daha uzun olması gerekiyor ki fark, tamam, daha iyisini yapabilirsin.
Ay, düzgün yap.
Harfler aynı boyda olduğunda şık durmuyor. Bunu da düzelt lütfen.
Tamam.
I ve B harfi asla aynı boyda değildir. Bunlara çok dikkat etmen gerekiyor değil mi?
Hı hı, bu sefer de büyük oldu galiba.
İşte bu kadar basit. Yo, gayet iyi oldu. Ben beğendim.
İ.
İ harfi, İ harfi D harfi ile evet aynı boyda değildir.
Bir. Ha doğru. Her şeyi ben neden büyük yapıyorum şimdi?
Heyecandan olsa gerek, çekim heyecan <laughs> olabilir mi?
Evet. Yo, kaçıncı defadır yapıyorum şu anda?
Tamam, o zaman daha dikkatli olman gerekiyor, odaklanman gerekiyor. Acaba o yüzden olabilir mi?
Evet.
Tamam. Dikkatimizi veriyoruz. Özlem öğretmen konuşabilir. Kusura bakma. O senin kafanı karıştırmak için her zaman konuşur, değil mi?
İ.
Evet. Devam.
İ.
Oldu mu sence? Boyları aynı oldu.
Yo, bu bundan bir santim daha büyük. Bak.
Bir santim <laughs> olmasa da uzun boyludur değil mi D harfi?
Evet.
Ben ne diyorum? Uzun boylu ve
Yakışıklı.
evet, senin gibi yakışıklı olsun istiyorum. Her zaman öğrencilere öyle derim. Senin gibi güzel, senin gibi yakışıklı olsun derim. Uzun boylu ve yakışıklı harfler isterim. Erkek öğrencilerde, kız öğrencilerde de uzun boylu ve güzel harfler olsun diye bastıra bastıra söylerim ki negatif duygu gelişmesin.
Evet. Evet. Öğretmenim ben neden her şeyi büyük yapıyorum?
Sen biraz daha dikkat etmen gerekebilir diye düşünebilirsin. Bence heyecan var. Ne dersin?
Evet. Evet.
Tamam.
Durun şunu düzelteyim.
Güzel. Teşekkür ederim. Ayrıca hatanı bulduğun için de özel olarak teşekkür ediyorum. Evet. Güzel. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kal diyelim herkese.
Hoşça kalın.
Seyredin ve o-o, o-o, boylar.
Ne oldu?
Seyredin ve aynısını yaparak siz de düzeltmelere gidin, değil mi?
Evet. Hı hı.
Güzel. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Bay bay.